Arkadaşlar ben Moda Gamers'ta İsmail. Yanımda Hasan var bugün. Merhaba Hasan.
Merhabalar, merhabalar.
Gençler bugün neredeyiz biliyor musunuz? Expo iki bin altı Antalya.
Expo'dayız gençler. Bakalım dolaşacağız. Sizlere güzel bir vlog çıkarmaya çalışacağız. Yüzümüz güzel çıkıyor mu? Bilmem.
Şöyle çıkalım aslında. Gel bir yürüyelim mi şöyle?
Yavaş yavaş bir dolaşalım. Saatlerimiz beş şey oldu. Bayağı bir uzun sürdü yolculuk bizim açımızdan valla. Tramvay yapmışlar. Rezalet bir tramvay olmuş çünkü.
Yaklaşık bir, bir buçuk saatte mi, bir saatte mi ne geldik zaten.
Aynen iki şey yaptık zaten. Bir otobüse bindik bir de tramvaya. Dolaşa dolaşa anca geldik. Bir sürü durak var. Hiç hoş değil yani, buradan Menderes T V'ye sesleniyorum. Videomuzu izliyorsunuz zaten. Bayağı bir dolaşacağız da hadi bakalım. Hayırlısı.
Aynen bir dolaşalım iş, ya içerileri gezelim. Ya ben ilk defa geliyorum. Hasan daha önce bir ke...
Ben gelmiştim daha önce.
Aynen bir Hasan da gelmiş ama ben ilk defa geliyorum. Ne, neyin nerede olduğunu falan bilmiyorum. İşte gezeceğiz bakalım. Ne yapalım?
İlerleyelim.
Aynen ilerleyelim. İşlere girdikten sonra tekrar videomuza başlarız.
Bir sürü şey gezecek yer.
Evet arkadaşlar, Çocuk Adası gördüğüm kadarıyla.
Aynen çocuk odasına geldik. Bir karnımızı doyurmamız lazım. Bayağıdır dolaştık. Dolaşmadık aslında, açız yani. Karnımızı doyuracak bir yer bulmamız lazım. Buralarda biraz pahalı ama bakacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Şu an şu anlık bir yerleri gezemiyoruz.
Dolaşıyoruz.
Gezme Ana açı.
Aç, aç olduğumuz için gezemiyoruz.
Bayağı kafamız falan dönüyor, midemiz falan bulandı iyice.
Sabah kahvaltısını yaptık.
Aynen ben de öyle duruyorum.
Bir, umarım uygun bir şey buluruz. Fazla da pahalı olmasa iyi olur ama pahalıdır yani çünkü ben gelmiştim.
Aynen. Öğrenci fiyatlarına göre bir şeyler düzenle.
Aynen bir şeyler yapmamız lazım çünkü açlıktan öleceğiz.
Aynen.
Akşam zaten kaçta döneriz bilmiyorum. Bayağı büyük bir yer. Gelenleriniz varsa bilir. Antalya'da yaşayanlar varsa bir kendini belli etsin ya.
Aynen belirtsinler. Böyle vloglarımızda da onları da katabiliriz. Güzel olur aslında.
Biz kendimize bir bakalım. Ondan sonra devam ederiz. Şimdilik.
Evet, rotamızı belirledik. Teknoloji Bilim Fuarı'na gideceğiz, değil mi?
Biraz karışık haritamız olması lazım yani.
Biz de sonradan akıl edip haritamızı aldık. Ee, şimdi işte rotamızı belirleyelim dedik çünkü e, gerçekten çok büyük bir mekan. E, gezilmesi de olanakları fazla. Kafanızda dönebilir. E, şimdi şu tabelalara, levhalara bakarak yolumuzu bulmaya çalışacağız. Ne tarafa doğru?
Beyin, beynimiz yanabilir yani.
E, gerçekten çok karışık bir mekan.
Köprüden geçelim.
La geçelim. Şu an köprüye çıktı. Aslında köprüden de geçiliyordu orada.
Ya bizim en çok ilgilendiğimiz bölüm e, teknoloji bölümü olduğu için direkt oraya gidelim dedik. Ama galiba geride kaldı bölüm. Şu an bulmasını gerekiyor. Arkadan mizahserler var. <laughs> Gördün mü? Expo Kulesi'nin elini almaya falan çalışıyorlar.
Ne var? Evet.
Arkamızda Expo Gölü var galiba, değil mi? Öyle mi deniyor?
Öyle aynen.
Aynen, herkes fotoğraf çekiniyor, biz vlog çekiliyoruz. Karşımızda Tarım Biyolojik Çeşitlilik Müzesi var.
Şu an on beşinci. on yedi. on yedi, on beş.
Benim.
on bir.
Hani
Diyor ki
ne? Niye orada yanlış söyledim?
ne yapacağım?
Şurada zıplama yerleri var. Bakalım mı?
Bakalım.
Yani bir şey ya değil ya. Yani zıplayacağımızdan
Haritaya hiç bakmamıza gerek yok.
ben çıkıp gidelim. <laughs> Şu an çok yorgunum yani, moralsiz. Şu travma çok mahvetti ya. Şu an şey alanına geldik galiba. Konser alanı mı oluyor? Çocuk. Ya eğlenme alanı gibi çocukların öyle bir yer aslında. Bir şey yok. Bir bakabiliriz bence. Sorun olmazsa bakalım bence. Şu an geldik de.
Burada, burada bir şey yok şu an ya. Biyoloji bir Çeşitlilik Müzesi'ne girelim.
Yani topluluk toplanmış buraya da hiçbir şey yok. Tarım müzesine gideceğiz o zaman.
Çok kafa karıştı. Ben kafayı yer.
Aynen.
Ne diye geldik, nereye gidiyoruz ya?
Yani gübre falan yazıyor kanka. <laughs> Ne yapacağız? Gübre taş yazıyor.
Gübreyi ne yapacağız ya? Boş ver, geri dönelim.
Bence de. Şöyle bir arabaya binsek bence.
Nasıl biniyoruz ki öyle? Kiralaması ne kadar ki bunlara?
Nerede kiralaması lazım yok.
Kaç para ki?
Sormak lazım. Biz bir bakıp gelelim en iyisi yani. Videoda da arkadaşlar pek sıkmayalım.
Aynen, biz şu arabaları kiralayabilirsek kiralamaya çalışalım. Daha sonra bir gezmemize bakalım çünkü yürüyerek gerçekten çok büyük. Evet arkadaşlar, şu an ne bölüm burası Hasan diyecektim.
Yani TÜBİTAK şeyi ne geldik?
Bir şeyler açalım.
Burada bir çocuk yokmuş bilim ve teknoloji şeyi.
Şu bilim ve teknolojiye baktık içine. Böyle teknolojik bir şeyler olur sanmıştık ama iki üç bir şey var, deney gibi bir şey var.
Aynen, onu da anlamadık zaten.
Aynen. Şimdi de bir dinozor gibi bir yere geldik. Dinozor var yani. Bir bakalım oraya gezeceğiz. Şu an dinleniyoruz.
Çok yorucu.
Sandık. Çıkalım bence buradan.
Çıkıp diyor ya.
Hı. Şu an geldiğimiz yer. Şöyle göstersem. Ee,
YouTube'a bak ya.
şöyle bakıyoruz etrafa da. Şurası çok güzel bir. Yani şu ana kadar en çok dikkatimi çeken yer. Çocuk bilim teknoloji.
Çocuk bilim şeyler.
Biz şu an yanlış yere girmişiz. O yüzden bir şey bulamamışız. Ee, şu an Çocuk Bilim ve Teknoloji Merkezi'ne giriş yapacağız. Ve oradaki e, ne diyeyim artık aletleri mi?
Aletler var.
Onları size göstereceğiz ve aktaracağız. Bak ağzı falan oynuyor kanka, çok güzel bir şey. Şunlara bak.
Abi bize doğru iyi bakış yaptılar da korktum mu?
Şunlara bak, oynuyor.
Dinozor göster.
T-Rex. Şunu biliyorum bir tek, değil mi? Gerisini bilmiyor.
Önceden dinozor kesilir.
<laughs> Bakın şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Ağzı falan oynuyor böyle.
Ses de çıkartıyor.
on boyutlu beş dakikada
Bilmiyorum ki.
Şöyle gösterelim nereye girdiğimizde bakalım.
Oh, klima çalışıyor gençler.
Evet gençler, klima çalışıyor, çok güzel. Yani gezelim aklımıza göre. O çok güzel bir yer ha.
Hepsini denemeyi düşünüyorum.
Bence hepsini deneyelim.
Bazıları çalışmıyor ya. Bazıları çalışmıyor.
Aynen, bazılarını tabii Türkiye'de yapılırsa böyle bir etkinlik bozarlar.
Versene.
Çalışıyor mu? Amaç ne?
Keşke bunları da yazsalarmış.
Amacı yok. Şu var beş on yaş çocuklar için diyor.
Gel gel.
<laughs>
O bozulmuş ya.
Şeyin yaptığı. <laughs> Bak küre var bak. Gelsene. Şeydeki sihirli annemdeki.
Koy tek avucunu koy. Şöyle, şöyle tek avucunu üzerine koy. Üzerine, tam üzerine. Bir saniye.
Çok harika bir şey.
Kaldır parmakları.
<laughs> Elektrik çarpıyor diyor, çok fena.
Parmakları kaldır şöyle.
Benim şey.
Bak şimdi. Bir saniye elini çek sen.
Çok hoş bir şey abi.
Çok iyiymiş. Elektrik çarpıyor.
Bunlar çalışsaydı çok güzel olurdu ya.
Oğlum, iki aydır bakımda lan. Geçen bak. Şuna bakalım. Yalnız elektrik biraz acıttı, çaktırmadı.
<laughs> Aa, burada ne var? Bunlar pamuk var. Elma var. Şöyle var da.
Yaşlanma varmış. Yaşlandırma. Telefon çek. Efendim?
Şöyle bakıyorum.
İyiyim valla, Expo'dayım. <laughs> Vallahi. Yok, konsere arkadaştan geldik. Evet evet. Şeyden ya, randevu şeyi var oradan, internetten. Şunu. Ya. Akşam alacağım. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Şu yaşlandırmayı deneyelim ya.
Yaşlandırmayı bence de deneyelim ya. Yaşlandırmayı deneyeceğiz. Bir dakika. Sen dene bence amca.
Vlog tekrar. Bak böyle bir kameraman var. Çok yakındayım.
Arkada çok olmaması lazım.
Biz de deneyebilir miyiz?
Sen yap.
Olan.
Şöyle eğmene gerek yok. Yani şöyle yüzün burada olsun. Yani hizada olsun. Bir adım birazcık öne gel. Birazcık öne gel. Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi bir yere geldik de
En güzel yer burası. Huzurlu.
çok hoş bir yer ama. Şöyle simülatör hepsi arkadaşlar. Hatırlıyor musun?
Dijital tiyatro.
Çok hoş bir yer. Ne diyeyim?
En iyisi burası.
Galiba.
Ay taktik.
Burası çok güzel. Sesleri belki duyabiliyorsunuzdur. Onlar da güzel bir hoş hava katıyor bence, değil mi? Evet, buradan da çıkıyoruz. Buradan da çıkalım. Evet, hala fuarın içindeyiz. Şöyle güzel bir uzay teknolojileri bölümüne geldik. Şöyle baktığımızda Merkür şu şöyle göstereyim.
Dünya üçüncü sırada dünya var. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yüz kırk dokuz milyonmuş. Gezegenin ortalama çapı altı bin üç yüz yetmiş altı kilometreymiş. Güneşin etrafında dönme süresi üç yüz altmış beş gün. Kendi etrafında dönme hızı bin altı yüz yetmiş dört. Kendi etrafında dönme süresi yirmi dört saat olarak belirlenmiş dünyanın. Ee, aslında bunlar çok güzel.
Muhteşem zekamı gösteriyorum.
<laughs> Bence sallama zekası gibi bir şey olacak. Var. Doğru. Çok boyutlu değil mi?
Bir bilemediniz ya.
<laughs> on bir boyutluymuş.
Biliyoruz da yapıyor.
Şöyle göstersek diyeceğim de. Şöyle göstereyim aynen.
Aa, B yapmıştım.
Salla.
Bir dur ya, ben okuyup da yapacağım.
Evrenimizin oluşma sebebi evren büyük patlama yükseltme olmuştur. Geçen bayram. <laughs> Geçen bayram değil mi?
İki bar yamarası renk teori kalmaz. Ay yanlış yaptım renkten.
Delikli çorap. <laughs> Ya boş ver şunu sen ya. Arkadaşlar benim şu ana kadar en çok sevdiğim benim bölüm burası. Hasan gel. Şimdi efsane bir şey geliyor. Kamera.
Wow.
Benim arkadaşlar. Hareket çeksek görür mü? <laughs>
O ne ya? Koskocaman ekran var.
Kimse
Bozuktur lan yüzde yüz.
yani üzgünüz diyor. Şey Oo Hasan biz bulduk uzay aracımızı.
Refreshleyelim.
Binelim mi? Binse kızarlar mı? Bunları falan bozmuşlar abi. Gidiyor Hasan mı? Şşş. Bilmiyorum. Şöyle bir uzay aracı var. Şöyle yap şöyle. Gerçekten çoğu şey bozuk.
Böyle bir şey var.
Ben böyle bir şey görmüştüm ya haberlerde. Uzaydan geliyor. Uzayda
Çok güzel. Şey bu. Aa, simülatörler çok güzel ama. Yani Expo'nun bence en gezilmesi mantıklı yerlerinden birisi burası. Dünya simülatörü. Otur bence sen de. Bakalım da.
Kim konuşuyor kanka?
Ne?
Kim konuşuyor?
Ya bir üç dört. Yine pin kod istiyor. Pin kod da bunlar. Aa biz buraya girmedik. Dinozor, bu şey falan var. Dinozor dedim. Köpek balığı, timsah falan var. Bak oynuyor bunlar ha. Bu benim ufaklık şimdi. Evet, mişmeşin sudur. Evet arkadaşlar, az önce sanal gerçekliğe girdik. Bir test edelim dedik nasıl bir şey. Ben daha önce yaşamamıştım Hasan'la beraber. Hasan.
Efsane efsane.
Aynen efsanevi bir şeydi böyle, ne bileyim, denize içine e, soktular falan. Video şeklinde soktular.
Bildiğin yaşıyorsun o an yani. Sanal gerçeklik efsane bir şey zaten.
Aynen anı yaşamak çok güzel bir şey. Yani şu an hava karardı, saat yedi, yediyi beş falan geçiyor. Hava kararmış durumda. Biz buraya saat beşte geldik. beş buçukta geldik. Tramvaya üçte bindik. üç buçukta bindik. Şurada Expo Kulesi'ni görebilirsiniz. Şu arkamdaki yeşil mavi bina.
Bir bayrak
Türk bayrağı var gibi. Sarı yapmışlar. Bilmiyorum.
Daha yarısını bile gezmedik ama saat yedi olana kadar da bilmiyorum ne yapacağız.
Bilmiyorum abi. Bu bina ne binası?
Bir sürü şey var ki o kadar yani.
Bakalım artık daha neler yapacağız. Evet arkadaşlar, galiba şansımıza bir sanatçıya denk geldik. Bilmiyoruz. Şu an gidip bakacağız artık. Ortamı renkli gördük. Şu an gidiyoruz ama hiçbir fikrimiz yok. Çıkmış olur. Yo. Expo Kulesi yanımızda.
Vallahi başladı, billahi başladı. Ben de başladı. Daha başladı. Başıma gelenler hep senin yüzünden, ne istedin benim sevgimden? Başıma gelenler hep senin yüzünden, ne istedin benim sevgimden? Yıkıldım artık ben, sevmem ben yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben, sevmem ben yeniden. Başıma gelenler. Ev sahibi misafir olmuş bize. Kaçardım hep benden, şimdi peşimdesin, söyle neden değiştin böyle birden. Kaçardım hep benden, şimdi peşimdesin, söyle neden değiştin böyle birden. Yıkıldım artık ben, sevmem ben yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben, sevmem ben yeniden. Başıma gelenler hep senden. Oyna oyna.
Boşuna arama, bulamazsın beni. Kapattım hesabı Facebook'ta. Boşuna arama.
Arkadaşlar vlogumuza ilk başladığımızda, yani Expo'ya ilk geldiğimizde bir sıkılmıştık yani. Doğrusu, ama şu an e, akşam oldu.
Gel gel.
Saat yedi.
Akşam gelin bence gelecekseniz.
Aynen akşam geli. Ve şu an var ya, ortam müthiş bir şey. Şuna bakar mısınız? Şöyle göstereyim şunu.
Konseri de çek. Arkada seksenler doksanlar şeyi var.
Bugün günlerden ne?
Pazar.
Pazar, e, ayın on sekizi.
Aynen on sekize.
E, ayın on sekizi pazar günü yani. E, şey yapmışlar, konser var. Konserde şeyi düşünmüşler. E, on, seksenler doksanlar konserini, konseptini düşünmüşler. E, o geceleri hatırlayalım diye. Çünkü oranın her şarkıları sevilen tipler demiş adamın dediğine göre. Biz bilmiyoruz tabi. Ama çok güzel bir konser oluyor gerçekten. Yani eğlenmelik olanaklı bir konser. Tavsiye ederim. Expo'ya yaklaşık bir iki hafta kaldı kapanmasına. Ve sizin de gelmenizi tavsiye ederim.
Arkadan sana bak daha böyle aynen böyle.
Bakıyor.
Bak bak böyle değil. Bak çok çok böyle kamera.
Şu an Türkiye'nin hani gelişmiş olması çok uzak bu teknoloji harbiden. Yani nor- normal bir YouTuber'da geçse, yani çok ünlü bir YouTuber'da geçse ne yapıyor deme şansları çok yüksek ve tanımam olasılıkları yüksek. Aslında kötü bir şey.
Arar varmış.
on sekiz Eylül'de pazar saat sekizde Funda Arar var.
Bak dokuz değil mi?
sekiz.
Ben sekizde bunlar arar.
Yarım saat kalmamız gerekiyor.
Tamam öyle.
Ben zaten sevmiyorum Funda Arar.
İşte geldik.
Şu an çıkışa mıyız?
Ne yapalım?
Çıkacağız.
Çıkalım. Daha çok uzun yolumuz var bizim kalmamız gerekiyor.
Saat ya daha bir iki saatlik daha yolumuz var.
Abi normalde iki saat maalesef bu tramvay yüzünden.
Aynen, tramvay batırıyor her şeyi. Çıkalım şuradan. Ama gençler gerçekten e, Expo'ya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Harika mekanlar. E, bazı yerlerin vloglarını çekemedik. Çünkü mesela sanal gerçekliğe girdik. Orada kendimiz izledik. Mükemmeldi bence. Hasan da beğendi bence. Değil mi?
Hepsi.
Aynen. Sizi teşvik ediyorum buraya gelmeye. Güzel aslında.
Ve Expo'dan çıkışımızı yaptık.
Aynen, Expo'dan çıktık bakalım şimdi.
Tramvaya bineceğiz. Bence videomuzu burada sonlandıralım.
Önce sonlandırmayalım. Daha çok bizi görmezler ya sonlandırmayalım.
Ya şey zaten amaç Expo gezdirmekti bence.
Aynen.
Günlük bir vlog değildi.
İleride
Evet gençler, ne diyelim artık. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olunuz. Ve videolarımıza like ve tavsiye belirten yorumlar atmayı unutmayınız. Bugün yanımda Hasan'la beraber Expo on altıya gezdik, iki bin on altıya gezdik.
Expo iki bin on altıyı gezdik. Ay, e, çok yorucu, eğlenceliydi.
Ve çok eğlendik. Aynen öyle. Ve diyoruz ki kendinize iyi bakın. İyi günler.
Oğlum bir dakika.
Ne bir dakikası, ne oldu?
Hmm.
Kapatmadık daha.
<laughs> Biz nereden gideceğiz?
Ay gel nereden gideceğimiz falan diyormuş arkadaş.
O otopark. Biz videoyu nok ne kadar yerimiz bir türlü bunca uğraşacağız artık yani.
Videoyu ka- Aynen artık sağ selamet gideriz Uncalı'ya.
Vallahi umarım kaçta uğraşırız artık. Bir saatlerimize bakalım. Saat e, sekiz on var. on beş var. Biz artık ne zamana gideriz bilmiyorum ama hayırlısı olsun ya.
Aynen.
Tramvayı bulursak gideriz ama tramvayı bulalım bakalım. Videoyu burada noktalandırıyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir vlog oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.